Icevivor oynuyoruz. Biz oyunu kurduk. Burada hazır vaziyette bizi bekliyor. Bu altıgen blokları arkasından şöyle şu şekilde yerleştiriyorsunuz.
Takıyoruz.
Çok basit bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Bir iki tane kaldığı zaman buradan zorlamayın. Şöyle yapın. Alttan da birazcık tutarak destekleyin ve buraya elinizle daha rahat bir şekilde sokabiliyorsunuz.
Tutarak
Bunu istediğiniz şekilde dizebiliyorsunuz. Yani beyazlar ve maviler istediğiniz şekilde buraya karışık bir vaziyette bu altıgen blokları diziyorsunuz. Ve bu penguenimiz tam ortada kalacak.
düşürmeyin.
Bu penguen tam ortada kalacak. Elimizde iki tane çekiç var. Ve bu çarkı çeviriyoruz. Mesela bu geldiyse eğer pas demek. Bu geldiyse beyaza bir kere bir vurma hakkı veriyor İpek.
Evet. Beyaz. Bir kere.
Bir kere vuruyoruz. Bir kere vuruyoruz. Vurarak düşürüyoruz. Yani bir vuruş hakkımız var. Diğer beyazları vurmuyorsun. Seçtiğin bir beyazı vuruyorsun, düşüyor. Ondan sonra çevirdik, bu geldi. Bu gelince ne oldu? İstediğin rengi seçebilirsin demek. Sonra bu geldiyse mavi.
Yani mavi.
Yani el göz koordinasyon becerimizi burada kullanarak bu pengueni düşürmemek amacımız. Vururken düşürmeyeceksiniz. Vurdu diyelim. Düşüren kaybeder. Başlıyoruz.
Kim başlıyor?
Evet. Başlıyoruz. Kim başlıyoruz?
Yaşı küçük.
Oyunda diyor ki kurallarda yaşı küçük olan başlar diyor. Yani İpek başlıyor.
İpek.
Evet, başla.
Döndür İpek.
Döndür ve başla İpek. Ah, istediğin rengi seç İpek.
İstediği renk. Bir kere ama.
Düşürene kadar bir kere.
Baba peki bir şey söyleyeceğim. Mesela bir kere vururken iki tane düşerse ne olur?
Düştü aslında.
Ama öyle sayılıyor.
<laughs>
Aşağı düşecek o zaman.
Aşağı mı düşmez?
Bir dakika bir bakayım. Ama burada galiba oynanmıyor.
Evet.
Biz halının üzerine geçelim. Hadi gelin.
Ama
Sıra Melis'te. Evet Melis, çevir.
ben
Çeviriyorsun hemen. İstediğin renk. Sana da istediğin renk geldi.
İstediğim. Evet. Taşırdım.
Düşürdün. Sıra bende.
Baba sıra sende.
Ben de oynuyorum. Üçümüz oynuyoruz.
İpek baba oynuyor.
4 kişilik. Ben de.
Baba şöyle.
Pas geldi ya.
<laughs>
Bana pas geldi. Şansa bak. Sana ne geldi?
İpek beyaz geldi.
Beyaz.
Evet.
Çok güzel.
Ben de. Pas geldi galiba baba.
Evet.
Evet, pas.
Galiba pas. Ya. Aslında baba iyi bir şey.
İstediğim renk geldi. Çekiç alabilir miyim? İstediğim renk. Bu uçtan vuruyorum ki oraya gitmesin. Evet. Sıra İpek'te.
İpek'in hangisi geldi?
İpek istediği.
İstediğim renk.
İpek istediği.
Baba pas çıkması bence çok güzel bir şey.
Bence de.
Ne?
Kaybetmiyorsun oyunu. Bunu düşüremiyorsun, kaybetmiyorsun.
Sıra sende.
Ben de.
Pas çok güzel.
Mavi geldi. Mavi bulmam lazım.
Çok mu?
Dikkatli ol, sallanıyor. Dikkatli ol. Çok heyecanlı.
İpek çek elini.
Dikkatli ol, sallanıyor.
Evet.
Düşürdü. Ben de.
Mavi.
Mavi. Bana iyi geliyor. Maviler köşelerde hep.
<laughs>
Uzak yerde.
Beyazlar da köşelerde.
Buyurun. Evet.
Aa baba düşecek bu.
Hadi. Düşerse düşecek. Yapacak bir şey yok.
Yeşil geldi, mavi İpek.
Mavi.
Ay, çok şanslıyım.
Sıra bende. Mavi mi geldi bana da baba?
Beyaz.
Beyaz. Ay karıştırdım, evet beyaz. Ben bunları nereden vuracağım?
Çok kolay.
Yani bir tane vururken diğerleri düşerse önemli değil. O önemli değil.
Yapacak bir şey yok, öyle olur.
Sıra bende.
Düşmek üzere baba. Beyaz.
Beyaz geldi bana. Beyaza vuruyorum. Şuradakini vurayım mı?
Baba.
Bak.
Aa.
Evet, al bakalım.
İpek sende.
Yeşil.
Yok yok, yeşil değil ya.
Ya mavi.
İstediğin ne yani rengi seçme.
Aa o ne geldi?
Oo.
İstediğin rengi seçme.
İstediğin vurabilirsin.
Nasıl şu?
Ben de.
Tamam.
İnşallah düşürmem.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Mavi.
Mavi.
En güzel. Aa!
Vur vur. <clears throat> Tamam, sıra bende.
Da.
Azalıyor baba.
Pas.
Pas, İpek.
Pas gelmesi daha avantaj.
Yes.
Mavi. İpek düşürmemen gerekiyor. Ah. Ay ben ne yapacağım?
Sen de seçeceksin.
Ben ne yapacağım? Düşecek. İstediğim renk geldi. Oh iyi bari.
<laughs> Sıra bende.
<laughs>
Düştü düşecek. Burası çok az kaldı ya.
Ya.
Düştü bura.
Dur, sıra bende. İstediğim renk ver.
İstediğin renk.
Ya ben kaybedeceğim.
Ha ha ha.
Aklıma geldi. Aklıma geldi.
Sıra İpek'te.
Aklıma geldi.
İpek'te
Yes. Yes.
Pas mı? Evet.
pas geldi İpek'e. Ben döndürüyorum.
Yes.
İnşallah bana da pas gelir.
Oh.
Ya hayır.
Yes.
Baba.
Yes.
Evet.
Baba sana pas gelirse başkasına geliyor şey.
Aa, baba pas.
Pas geldi. İpek, İpek, İpek.
Ya ben kaybedeceğim.
İpek, İpek, İpek.
İpek.
Ya.
Mavi.
Düşmeyebilir. Dikkatli vur.
Düşecek.
Olsun bir şey olmaz bir daha.
Çok iyi vuruyorsun. Çok iyi vuruyorsun İpek.
İpek çok iyi.
Yok, harika harika. Yavaş. Çok yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Çok yavaş.
İpek yavaş.
Tamam. Dur Melis. Heyecanlandırma. Güzel gidiyorsun.
Çok zevkli oldu. Çok güzel oyun oldu. Biraz öbür taraftan vur.
Şuradan vur ben. Ama mavi çıktı baba.
Hayır hayır. Ha, evet vur.
Nasıl duracak? Aa.
Ya.
<laughs> Peki.
Olsun olsun.
Çok güzeldi ama harika bir oyun oldu. Bir daha oynayalım.